Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor seçimlerini yapmaya başlayacağız. Evet, 20 yıl öncesine gitmeyi, 20 yıl, bence 20 yıl sonrasına gitmeyi seçerim ben. Evet.
Deneyimlemeyi mi tercih etmek istersiniz? Dünyanın başlangıcını mı yoksa dünyanın sonunu mu görmek isterdiniz?
Oo. Son başlangıcını görmek isterim ya. Aynen. Başlangıcını, gezegenin başlangıcını görmek isterim. Evet.
Bir çita kadar hızlı koşmayı mı tercih ederdiniz yoksa bir deniz kaplumbağası kadar hızlı yüzmeyi mi tercih ederdiniz?
Çita gibi
Sizin seçiminiz hangisi olur?
Oo.
TYT Matematik'te 40 doğru 0 yanlış. 39 doğru 1 yanlış matematiğim var.
Aa.
TYT'de fenim full. YKS'de Türk
Hmm. Çita gibi hızlı koşmak. Aynen, çita gibi hızlı koşmak.
Diğer zorlu bir tercih sorusuyla karşınızdayız. 500 milyon dolarınızın olması mı yoksa 10 tane dilek hakkınızın olmasını mı? Ancak bu dilek haklarından para tarzı maddi şeyler dileyemiyorsunuz. Oldukça zor bir soru, değil mi?
Aa, benim beyin yok artık. Ya 10 dilek hakkı olabilir. Aynen, 10 dilek hakkını seçiyorum ben. 10 dilek hakkı, aynen.
Bu sorunun cevabını az çok tahmin ediyoruz. Fakat bir daha asla çalışmamayı mı yoksa bir daha asla uykuya dalmamayı mı tercih ederdiniz? Süren başladı.
Aa, çok zor. Çok zor. Aa, asla uyuyor, çalışıyor, çalışıyor.
Sonsuza kadar aynı telefona sahip olmak mı yoksa sonsuza kadar aynı saç kesimine sahip olmak mı?
Hep aynı telefonumu, hep aynı saçımı.
Cep telefonlarının günlük hayatımızda ne kadar önemli olduğunu düşünürsek oldukça düşündürücü bir soru.
Ne?
Bu arada verdiğin cevapları tek tek aşağıdaki yorumlar kısmında görmek istiyoruz.
E hep
Yazarsan hepsini okuyacağız.
Ya hep aynı saç. Hem benim saçım şu an iyi ya. Bakayım ben bir saçıma. Evet, iyi. Benim saçım iyi. Ben böyle kalırım. Ben kalırım. Evet, şimdiki soru.
Bir hayvanla güreşmek zorunda kalsanız bu hayvanın bir ayı olmasını mı tercih ederdiniz yoksa bir timsah olmasını mı?
Ayı ya, ayı ayı. Timsahlar şimdi çok tehlikelidir filan. Yok, ben ayıyı seçerim. Aynen, ayı. Evet.
Şu anda ılık bir kumda yürümeyi mi tercih ederdin yoksa buz gibi soğuk bir havuza ayaklarınızı sokmayı mı?
Soğuk su tabii ki de. Abi, kuma basmak ne? Tabii ki de soğuk su. Hem ben soğuk suları aşırı çok severim. Böyle ayağını sokuyorsun filan, mis.
Bir kişi veya kişileri incitmeye zorlansanız, yanlış hiçbir şey yapmamış 25 yaşındaki bir kişiyi mi incitirsiniz? Yoksa suç işlemiş 60 yaşındaki 10 kişiyi incitmeyi mi tercih edersiniz?
25 yaşında masum. Zaten ona ben söylerim ya. Aynen, 25 yaşında masum.
Bu zorlu sorudan sonra kolay bir tercih yapmaya ne dersiniz? Peki siz aynı günü bir yıl boyunca tekrar tekrar yaşamak mı isterdiniz? Yoksa 3 yılınızı hayatınızdan çıkarmayı mı?
Ha, 3 yılı çıkarmak. Aynen. Evet. Sonraki soru.
Peki siz bir daha asla uzamamayı mı tercih edersiniz? Yoksa asla uyumamayı mı? 10 saniyeniz başladı.
Asla uzamamak. Benim boyum iyi ya şu an. Ben bir 1.42 planım. Benim boyum iyi.
Birini kaybetmek zorunda kalsan tüm dişlerini kaybetmeyi mi yoksa tüm saçlarını kaybetmeyi mi tercih ederdiniz? Peki sizin bu sorudaki tercihiniz nedir?
Saçları kaybetmek ya. Hem de işte olmadan adamın tipine bak ya ama saçları kaybetmek.
Bir gün uyandığınızda kendinizi bir çölün ortasında bulmayı mı yoksa kendinizi bir okyanusun ortasında bulmayı mı tercih ederdiniz?
Aa, okyanuslarda deniz olur muydu ya? Ok Pardon, okyanusta balık olur muydu ya, köpek balığı ya? Ah, ah, okyanus.
Kaslı ve çok formda görünüp inanılmaz derecede güçsüz olmak mı yoksa çok kilolu ve şekilsiz görünüp inanılmaz derecede güçlü olmayı mı tercih ederdiniz?
Aha. Ah, göbekli ve güçlü hem ne olacak ki sanki göbekli olsak? Kaslı ve güçlü de gerek yok.
Bir daha asla evinden ayrılamamak mı yoksa bir daha asla kendi evine girmemeyi mi tercih ederdiniz?
Evden çıkmamak, evden çıkmamak kardeşim, evden çık.
Süren başladı.
Ha, evden çıkmamak.
Ömrünüzün sonuna kadar yapboz yapmayı mı tercih ederdiniz yoksa boyama kitabı boyamayı mı? Cevabınız nedir?
Soru çok zor. Aa, boyama ya. Puzzle'a gerek yok. Aynen, boyama.
Peki ömrünüzün sonuna kadar en sevdiğiniz yemeği mi yemek istersiniz yoksa en sevdiğiniz tatlıyı mı?
En sevdiğim yemeği yemek isterim ya. Hem tatlı ne demek? Hayır.
Ömrünüzün son dakikalarındasınız. Peki siz önümüzdeki 10 dakika içinde ne olacağını bilme yeteneğini mi yoksa bundan 100 yıl sonra dünyada ne olacağını bilme yeteneğini mi tercih ederdiniz?
10 dakika sonrayı seçeyim ya. Belki düzeltme şansları olabilir. Aynen 10 dakika sonra. 10 dakika sonrayı tercih ederim.
Şimdi ise sırada korkutucu bir tercih sorusu var. Bozuk bir asansörde sıkışıp kalmak mı yoksa bir teleferikte ve yüksekte takılmak mı? Hangisi tercihiniz olur?
Teleferik tabii ki. Hem bak orada kalmak demiyor, takılmak diyor bak. Gerçi takılmak derken durmak demek mi? Ha, teleferikte takılmak, tamam. Evet bakalım.
Uzayın tüm sırlarını bilmek mi yoksa okyanusun tüm sırlarını bilmek mi?
Ya okyanusun da bayağı sırrı var ama uzay ya.
Süren başladı.
Aynen uzay. Benim kararım uzay. Evet bakalım.
Peki herkesin nefret ettiği bir kişi olmak mı yoksa herkesin görmezden geldiği bir kişi olmayı mı tercih edersin?
Görmezden gelinmek ya. Aynen görmezden gelinmek. Nefret edilmek de kötü bir şey ya. Bence aynen. Evet bakalım.
Hayatınızın sonuna kadar aynı çarşafta uyumayı mı tercih ederdiniz yoksa ayda bir kere duş almayı mı tercih ederdiniz?
Oh my god, kirli çarşaf tabii ki. Ayda bir duş ne kardeşim yani. Ayda bir duş böyle iğrenç kokarsın sonra.
Bir hayvanın kişiliğini seçmek zorunda kalsaydınız, kedi kişiliğine mi yoksa köpek kişiliğine mi sahip olmak isterdiniz?
Yok ya, kedi kedi abi kedi. Kedi adam gerisi. <laughs> İşte kedi, tamam kedi. Ben kediyi seçerim.
Bacaklarının parmakların kadar olmasını mı tercih ederdin yoksa parmaklarının bacakların kadar olmasını mı?
Bacak gibi parmak. Hem zaten şu anda parmaklarım bacak gibi. O kadar büyük ki parmaklarım. Aynı bacak. Neyse.
Dünyadaki en zeki kişi olmak mı yoksa dünyadaki en komik kişi olmak mı? Seçim sizin.
Aslında zeki olsam daha iyi olur gibi geldi bana. Aynen zeki. Ben zeki olmak istiyorum.
Bilinmeyen bir süper kahraman olmak mı yoksa ünlü bir kötü adam olmak mı?
Bilinmeyen bir süper kahraman. Ne derler? Her kahramanın pelerini olmaz. Ben bilinmeyen süper kahraman olurum. Kendimi ünlü yapabilirim belki. Ya yine de reklam girdi, yine de reklam girdi.
Hayatınızın sonuna kadar ayakkabınızda küçük bir taşın olmasını mı tercih ederdiniz yoksa ayakkabınızda çamur olmasını mı tercih ederdiniz?
Abi çamur olsun. Aa, o taş çok gıcık. Böyle bu da tamam tamam, çamur çamur çamur. Net çamur net.
Peki en iyi arkadaşınızın sonsuza kadar kaybolması mı yoksa en iyi arkadaşınız dışındaki tüm arkadaşlarınızın sonsuza dek kaybolmasını mı tercih ederdiniz?
Ya en iyi arkadaşımızın kaybolması değil. Evet, en iyi arkadaşım kaybolmasın benim.
Sevdiklerinizle normal bir hayat yaşamak mı yoksa tek başınıza zengin bir hayatı yaşamak mı?
Tabii ki aileyle mutlu bir hayat yaşar. Baksana adam sigarayla parayı yakıyor. O kadar zengin ama yok, ben aileyle mutluyu seçerim.
Bir balık gibi görünmeyi mi tercih ederdiniz yoksa bir balık gibi kokmayı mı?
Aa, balık gibi görünmek. Aynen. Yalnız balığın tipi de yamulmuş da neyse, balık gibi görünmek. Hem bu çizim değil mi balık? O balık çizim neyse.
Peki siz sürekli dedikodu konusu olmayı mı tercih edersiniz yoksa hiçbir kişi tarafından konuşulmamayı mı tercih edersiniz?
Konuşulmamak ya. Hem benim dedikodum yapılırsa ne olsun ki? Ben dedikodu istemem. Dedikodunun yapılması değil, konuşulmamak. Konuşulmayayım ya. Zengin olduğum, fakir olduğumu, zeki olduğum, kötü olduğum falan konuşmasınlar.
Her gün dışarıya makyaj yapmadan çıkmak mı yoksa bir daha hiç bakım yapamamayı mı tercih edersiniz?
Ya hayatımda bu kadar zor sorun da için yani. Ben buna ne bileyim. Ha, dur bir cevap veremedim. Tamam, makyajsız gezmek, makyajsız gezmek.
Nasıl konuşulacağını unutmayı mı tercih ederdiniz yoksa nasıl okuyacağınızı unutmak mı?
Gerçi erkeğim. Konuşmamak mı? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bence oku... Ya soruyu da unuttum zaten. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Her zaman yavaş bir internetinizin olması mı yoksa her zaman kötü bir telefon sinyalinizin olması mı?
Hoşçakalın. Bu arada bu sorunun cevabı yavaş internet diyorum. Neyse hepinize görüşürüz. Bam.